Yalnız
Bu, bu,
bu şey de büyük duruyor bu talaş. Tavaya ha pilav tavasına yapıyor.
Tamam ne konu?
Ne
Bu küçük bu.
Bitti mi?
Aferin.
Yeter. Ağzından aklına.
Ben bir sene gelirler.
Çabuk aç, çabuk çabuk aç.
Çiftçilerin soğuk.
Ama saçma sapan bir görüntüsü var.
Adana'ya gidelim hadi.
Ver o suyun birini bana. Şu büyüğü ver, büyüğü ver, büyüğü. Büyük ağızlı döktünüz müydü? Küçüğü dökülsün. Yok gel gel sen gel, mecbur buraya geleceğim. Dur çay doldurayım önce bir geleyim, dayım buraya gelecek.
Aşağı koyayım mı? Güneşe doğru.
Yok hayır. Ver.
Devasa bir karınca yuvası var. Şimdi onlara bayram edeceğiz.
Alın yavrularım. Bütün kışlık yemeğiniz.
Kamera çekecek mi peki onu? Şuradaki alıyor. Şuradaki. Ekmek kırıntısı aldı. Şurası yuva.
Eren dayım
Oo, hepsi almaya başladı ekmek kırıntılarını. Alın yavrularım, afiyet olsun size. Yorulmayın diye yuvanızın girişine döktüm.
Görüyor musun lan ekmekleri buradan?
Aynen ha.
Beyza bu sofrayı çırptın ya, içi dışı nerede? Katlayıp koymamışsın yavrum.
Zeytin çekirdeği sıkıştırdı girişi. Geri geçmeye çalışıyorlar ve geçtiler. Yani zeytin çekirdeğini harbiden almışlar ve geçiremediler, geri çıkarıyorlar.
Şimdi parça.
Görmüyor musun? Bir tanesi zeytin çekirdeğini çekiyor oradan.
Kaç tanesi çökecek biraz sonra başına?
Tek başına.
Baksan harbiden tıkamış. Bak biri çekiyor. O hepsi seferber oldu zeytin çekirdeğini çıkarmıyor. Ekmek kırıntılılar geri çıkıyor, giremediler.
Bak gördün mü? Tek başına çekiyor.
Aferin ya. Bizim insanlarımız niye böyle değil?
Tek başına değil, iki kişiler Eren.
İki kişi çıkardı. Yalnız öteki baştaki çıkaran öbürünü de mi çekmek zorunda kaldı?
Bak geri girdirmeye çalışıyorlar, kaldı. Parmağımla açayım mı size yuvanızı biraz?
Hayır.
<laughs>
Çöpstiklerle çek.
Yavrum onları nasıl geçireceksiniz oradan? Gerçekten ben de merak ettim şu an. Heyecanlıyım. Geri çıkarıyorlar zeytin çekirdeğini.
Bu sefer 4 kişiler.
O 5 kişiler şu an zeytin çekirdeğini. Şaka gibiler.
Yardımcı kuvvet mi geldi?
Şimdi bak ekmek kırıntısını bıraktı bir tanesi. Ne haliniz varsa görün dedi gitti. <laughs> Aa girdi, açtılar kapıyı. O tam giriş kapısını tıkıyor. Nasıl geçirecekler onu?
İçerisi geniş ya.
Zeytin çekirdeğini mi kırsak onlar için ya taşla?
Ne yapalım? Onlar
Onlar şeycik keserlerse koparır.
Giriyorlar işte, görmüyor musun lan?
nasıl kesecekler ya zeytin çekirdeği?
Görmüyor musun? Giriyorlar, giriyorlar bak.
Dişleriyle keser onu.
Hayır, onlar giriyor da zeytin çekirdeği kaldı. Oo, herkes ekmek kırıntısıyla geliyor. Aferin ha, aferin. Hepiniz iyi iş çıkarıyorsunuz. Birisi pes etti. Birisi orada tek başına zeytin çekirdeğini tutuyor. Ötekiler girip çıkıyor yuvaya. Kendimi şu an canlı canlı TRT belgesel izliyor gibi hissediyorum. Bir çizgi film vardı. Karıncaya dönüşüyordu çocuk. Hatta çocuk karınca yuvalarını ilaçlatacaktı. İlaç firmasını arıyordu. Sonra gece onu karıncaya döndürüyorlardı.
Şey.
O hayatı görsün diye.
Neydi ya onun ismi?
Hatırlayamadım o animasyonu.
Bitirim Karınca.
Ha, Bitirim Karınca. Aferin, nasıl hatırladın? Evet, Bitirim Karınca'yı da izleyebilirsiniz.
Daha geçen çıktı yine çünkü televizyonda.
Çok güzel bir animasyondu. Harikaydı.
Düz gidiyorum.
Düz.
Halk plajı sol taraf diyor.
Kaydıraklar. Beyza. Orayı gösteriyor tabela diyor dayım, görmedim de.
Gidebiliriz, oraya da gidebiliriz. Dön o zaman.
Dönelim bakalım mı bir?
Dön dön aynen. Halk plajı nere diyorsa işte. Bomboş sokaklar. Kapalı mağazalar.
Sokaklar bomboş, vitrinler kürk.
Kışlık şeylerini değişmemiş bile mağazalar.
Ana, market bile kapalı. Bu tarafın şey daha kum gibiymiş. Yeri.
Değil mi?
Ha. Bu hizalardan geldik. Şu an bakıyoruz öyle sahile. Tekirova taraflarında bu kemerden sonra Tekirova tatil köylerinin olduğu hizaya geldik. Yine burada da bir sürü oteller kapalı ve sahiller boş. Tek tük yerlerde öbek öbek açık. Sadece otellerin sahil kısımları açık. Muhtemelen işte karavanı şuraya park ettik. Muhtemelen bugün de burada dururuz. Buradan sonra Olimpos'a vesaire gideceğiz. Çok fazla yolumuz kalmadı.
Var mı? Başka çok atılmış.
Nemini alıyor.
Rutubetli mi diyorsun?
Ara sıra biz eğitim alırken açıyorlar böyle havalandırıyorlar da.
Uçacak gidecek ama şimdi.
Normalde şu an sezon zamanıymış bu paraşütlerin ama şu an turist olmadığı için sadece paraşütlerinin böyle açıp açıp nemlerini alıyorlarmış, havalandırıyorlarmış. Yoksa rutubetten paraşütleri bozulur, işte bozulur, bir şey olurmuş. Nem tutmaması için böyle havasını alıyorlarmış. Ve uçmak 1000 lira dediler, biz sorduk. Bilmiyorum artık turist olduğu zaman bu fiyat yine böyle midir, daha mı çoktur?
Sanıyorum çoğunlukla çıkartmak gerek.
Bak bak bak, oha, harbiden ha, nasıl? Ben bu yolculuk için muhteşem bir şekilde fondü seti almıştım. Annem sağ olsun bunun altına koyacağımız mumu Adana'da unutmuş. Harika. Videolarımızda neredeyse hep yemek yediğimiz anı çekiyoruz. Çünkü yemek yiyip denize giriyoruz, çıkıyoruz denize giriyoruz, yemek yiyoruz, sonra geri denize giriyoruz. Yani her günümüz yemek yiyip denize girmek olarak geçiyor. Güya birkaç günlük kamp gibi yapacaktık bazı yerlerde ama sıkılıyoruz her olduğumuz yerde. O yüzden ilerliyoruz sürekli. Ya bana bunu çatlak vermişler, göndermişler ya. Gerçekten çatlakmış burası bak. Abi aşırı sinirlendim şu an.
Ablacığım, video çok titrek bence.
Ne? Titremesin.
Elim titriyor benim, kontrol edemiyorum. Yapabileceğim bir şey yok.
Çöp şişe nereye koy? Ha, gördüm. Fondü değil şey yapacağım ben de. Çöp şiş gibi bir şeyler. Yolumuz bitmek üzere bu arada. Yani bizim öngördüğümüzle bitmek üzere. <laughs> Ama bilmiyorum daha ne kadar uzar da. Yani muhtemelen çok kalmadı dönüş yolumuza.
Ben dedim seneye yolculuk yaparsanız gelmeyeceğim.
Eren diyor ki seneye yine böyle karavanla yolculuk yaparsanız gelmem. Türkiye içinde giderseniz gelmem dedi. Ben de dedim ki zaten biz de gitmek istemeyiz. <laughs> Çünkü gerçekten sıkıldık artık. Yani her yer bitti çok şükür Türkiye'de ve sıkıcı geliyor artık. Bu yıl tamam, bu yılda denizlere zaten Alanya taraflarına ilk yıl gitmemiştik denizlerine. Bu yıl da Alanya'nın denizlerini bitirdik çok şükür.
Yani daha yeter artık, inşallah yurt dışına çıkarız seneye. Güya bu yıl çıkacaktık işte. Sağ olsun koronavirüs abimiz.
Koronavirüs 2020 darbe. 2020 bize çok iyi darbe vurdu.
Bir yana işte buradaki sahillerin hepsi bomboş virüsten kaynaklı. Yani asla giremeyeceğimiz sahillere girdik. Ama yani o sahillere girmektense yurt dışını geziyor olmak tabii ki çok daha iyi olurdu. Eren, örtüm yamuk değil mi? Hiç söylemiyorsun. Değil mi? Yalancı.
Ay ay kolum uyuştu.
Devam.
Tripodu sen boş yere mi aldın ya?
Tripodu boş yere almadım. Üşendim şu an.
Örümcek tripodum da var. Bunlar boş mu? He?
Ne?
Soruyorum sana bunlar bak video böyle. Böyle titriyor.
Çıkar tripodumu o zaman.
<laughs>
Sana bir kamerayı tutturdum, onda da tripodu çıkar, tripodu çıkar yaptım.
Elim titriyor.
Aynen aynen. İnşallah yurt dışına çıkabiliriz ya. Gerçekten artık yurt içinde gezmek istemiyoruz. Aşırı sıkıldık. Yani <laughs> hiç, hiç keyifli gelmiyor. Tabii buna da şükür. Çok şükür. Allah'a şükürler olsun. Hiç olmaya da bilirdi. Ama olmuşken <laughs> yurt dışı olabilir artık. Çaydanlıkta yapayım değil mi Eren?
Neyi?
Buna dandik sudan koyuyorum. Çünkü içmeyeceğiz zaten bu suyu.
Dandik su.
Çeşme suyu.
Ben çeşme suyu, çeşme suyu candır.
Hayırdır koçum? Gerisi heyecan mı?
Aynen.
Bu yemek sıcak, bunu nereye koyayım? Annemle dayım sahile gitti, sahildeler.
Ablam da bir yere gidecek.
Ben de dedim ki siz gidin, ben hazırlar getiririm. 8 saat sonra. Acayipleşmiş be.
Bir parça ondan ver bari.
Eren, böyle maydanoz olacaksan yaptığım işe bir git al yani. Zaten videoyu da çekmiyor. Ne işe yarıyor ben anlamadım. Şu bitti.
Evet.
Bu tabaklar da normalde tabildot köpük tabaklardı. Yani onlardan varmış bizde. Bu kaşıklık bölümü normalde o tabağın. Biz de onu her parçasını böldük. Her parçasını bir şeyde kullanıyoruz işte. Burada da bu işe yaradı.
Aynen ada hizasındalar. Annemle benim resmen sevdiğim şey. Ne güzel olmuş yani. Bekle hemen ya. O kadar sıcak hemen güzel oluyor. O dağın tepesi herhalde teleferiğin olduğu yer. Sivri Dağın var ya. Çünkü benim de ellerimde oluyor video çekmişim.
Ne Ceren Hanım?
Dur dur, dikkatli çek, bekle.
Açayım mı seninkini?
Aç.
Yiyebiliyor muyuz sonradan?
Yiyin yiyin, başlayın.
Can kayacak o zaman.
Ben şuraya geçeyim, hem rüzgar buradan esiyor, benim saçım önüme geliyor.
Ceren kay. Hayır hayır. Önü kapatma manzarayı. Gel buraya.
Tadına bakmaya karar verdim. Herkes çok...
Ben de al.
Ama ben nereye?
He?
Ne oldu? Denize dön. Tamamen.
Yalanacağım.
Tamamen denize dön. Ver bana. Dön tamamen denize. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şöyle yapınca doğru iniyor.
Ben...
Teleferik oradan görünüyor.
Ha.
Oradan tutanlar. Büyücüleri buradan tutanlar. Yaklaşık onlara. Bizi alabilirler böyle.
Aa, o tek teleferik de yani.
Bayağı iyi yaptılar.
Değil.
Yan komşumuzdan tavuk geldi.
Bu da kaldı. Ekmeği.
Bu onu çek. Video mu bu?
Şunu açsana. Biz de onlara kısır gönderdik. <laughs>
Oran nerede?
Hadi açayım.
Anne.
Gitmez.
Ceren.
Gitmez.
Kim?
Muazzık
Muazzık
Bir daha söyle. Hık.
Kırk Kıbrıs
Hık.
Kıbrıs Tepesi.
Tepesi.
Hıkkık muarık zıkkık Kıbrıs
Hayır.
Ha
Tepesi.
Hayır bak.
aynen.
Hık.
Hıkkık muarık
Hayır dur.
Bak.
Ya dursana.
zıkmık Kıbrıs Tepesi.
Bak.
Anne.
Ben söyleyeyim mi?
Hık mık muazzık kık Kıbrıs Tepesi.
Ha, dur. Hıkkı mık muazzık kıbrık zıbırıs Tepesi.
Hık mı? <laughs> Anne.
Hayır söylemiyorsunuz böyle.
Sen söyle.
Hıhmık muarık
Anne.
Ney?
mızık mırık kıtız tepesi.
Hıkmık. Muazzıkkık. Kıbrıs Tepesi. Hıkmık muazzık.
Hıkmık muazzık
Hıkmık
Kık.
zıkırık Kıbrıs.
muarık muarık
<laughs> Anne sus ya.
Dur bir dakika.
hıkmık
Bir dinle,
Sus baştan.
muarık zık kık mık kık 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 kık
ben dinle. Hıkmık muazzıkkık Kıbrıs Tepesi.
Hık mık muaz diyor.
tepesi.
Sonra zık kık.
Zıkmık muarık tepesi.
Söyle tam baştan söyle bakayım.
Hık mık muazzık kık Kıbrıs Tepesi.
Hık.
Hıkmık muarık kız.
R ya.
Anne de geç ya.
Hık.
Hıkmık
Değil sen söyle.
Hayır bak.
muazık mık
Hıkmık muazzıkkık Kıbrıs Tepesi.
Hıkmık muarık zıkkık bıgırız tepesi.
Hayır. Hık mık
Avuru kıvırı kıvırı.
hık.
muazzır. Anne ben de
Ceren.
Ceren de unuttu.
şaşırdım.
Ceren.
<laughs>
Ceren sen bunu yaz da ben öyle ezberleyeyim. <laughs> Hık mık muarık.
Zık Kıbrıs Tepesi.
Anne daha harflerine mi ayırım, ne yapayım ya?
Bak baştan.
H, U, K, M, U, K, M, U, Z, A.
Hayır. Hayır hayır öyle değil.
Hekmek Muazzık
Hık mık muazzık.
Sayım ne yapıyor?
Kıbrıs Tepesi.
Anne video çekiyorum. Anne.
Video mu çekiyor?
Değil mi Ceren?
Ha, gökyüzünden yıldızları alıyor. Bizim de saçma sohbetimizi dinliyor.
Değil mi Ceren? Değil mi Ceren?
Harika yıldızlar
Anne.
Değil mi Ceren?
Ne?
ya.
Anne.
Ekmek muazzık.
Ha.
Kıbrıs Tepesi aynen.
Hık mık mazık kık kıbrıs stresi.
Çok şükür.
Ha, çok şükür.
Hekmek muarık zık
Ama
Dur sus.
hekmek muazzık
Susun bir dakika.
Gıbrıs değil Kıbrıs.
kık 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 Kıbrıs
Babam
Susun bir dakika.
Tepesi.
gibi Kıbrıs deme de sen de.
Hı? Bir kere söyleyebildim mi?
Hekmek muazzık kıp hekmek muazzık
Tam zirvede bıraksaydım keşke.
3 kere söyle.
gök Kıbrıs.
Gökyüzü yıldız dolu ama siz hiçbir şey göremiyorsunuz.
Ablacığım sen söyle.
Burada bir sürü yıldız hayal edin.